2024 yılının sonuna yaklaşırken, Ripple ve Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SEC, arasındaki uzun süredir devam eden dava hala çözülmedi. Ancak son gelişmeler XRP yatırımcılarını heyecanlandırıyor. 4 yılı aşkın süredir devam eden bu hukuki mücadele yakın zamanda bitecek mi? İşte ayrıntılar. Dava, 2025 Ocak ayında önemli bir dönüm noktasına ulaşacak. Amerika Birleşik Devletleri Temyiz Mahkemesi, SEC'in Ripple davasındaki itirazlarına yönelik ilk dilekçesini sunması için 15 Ocak 2025 tarihini belirledi. Ayrıca bu dilekçe, SEC'in hukuki argümanlarını ortaya koyacağı kritik bir belge olacak. Ripple'ın baş hukuk sorumlusu Stuart Alderoty, davanın XRP'nin bir menkul kıymet olup olmadığıyla ilgili olmadığını vurguladı. 2023 yılında yargıç Analisa Torres, XRP'nin menkul kıymet olmadığını belirtmişti. Bununla birlikte Ripple lehine karar vermişti. Ripple ayrıca çapraz temyiz için bir Form C sundu. Alderoty, bu incelemenin mevcut kayıtlarla sınırlı kalacağını belirtti. Bununla birlikte görüşlerini şu sözlerle dile getirdi. Bu dava, XRP'nin doğrudan bir menkul kıymet olup olmadığıyla ilgili değil. XRP, BTC gibi açık bir hukuki statüye sahip. XRP'nin hukuki statüsü ve piyasa beklentileri. Ripple, XRP'nin bir menkul kıymet olarak sınıflandırılmayacağı yönündeki duruşunu koruyor. 2024 yılında Ripple'a verilen 125 milyon dolarlık ceza, SEC'in talep ettiği 2 milyar dolardan çok daha düşük oldu. Üstelik davada herhangi bir dolandırıcılık veya yatırımcıya zarar verme bulgusu yer almadı. Bu gelişmeler, XRP'nin yeniden menkul kıymet olarak sınıflandırılma olasılığını önemli ölçüde azalttı. Ayrıca Ripple, 1946 tarihli Howey testinin kripto para birimleri için geçerliliğini sorguluyor. Bununla birlikte şirket, bu testin modern kripto varlıklar için yetersiz olduğunu söyledi. Ancak, bazı uzmanlar testin uyarlanabilir yapısını övüyor. Ayrıca yeni düzenlemeler olmadan hızlı yanıtlar sağladığını belirtiyorlar. Bildiğimiz gibi Donald Trump'ın başkanlık zaferi, Ripple davası için yeni bir dinamik getirdi. Trump'ın kripto para dostu politikaları, SEC'in stratejisini yeniden gözden geçirmesine yol açabilir. Özellikle, kripto yanlısı Paul Atkins'in SEC liderliği için gündeme gelmesi, Ripple için daha olumlu olacaktır. Hukuk uzmanları Jeremy Hogan ve Fred Rispoli, yeni SEC liderliğinin kripto davalarını gözden geçireceğini öngörüyorlar. Hogan, dolandırıcılık içermeyen davaların uzlaşmayla sonuçlanabileceğini düşünüyor. Rispoli ise bu davayı gereksiz bulabileceklerini belirtti. Ayrıca, daha kolay şartlarda çözülebileceğini ifade etti. Davanın sonuçlanması, XRP'nin büyüme potansiyeli için kritik bir önem taşıyor. Davanın kapanması, XRP fiyatını önemli ölçüde yukarı taşıyabilir. Ripple ve SEC arasındaki dava, sadece XRP için değil, tüm kripto piyasası için önemli bir dönüm noktası olacaktır. Davanın sonuçlanması, piyasa düzenlemeleri ve kripto varlıkların yasal statüsü üzerinde uzun vadeli etkiler yaratacaktır. 2025 yılı, XRP yatırımcıları ve kripto dünyası için tarihi bir yıl olmaya aday.